Herkese merhaba arkadaşlar. The Long Dark'ı The Long Dark'ın yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüm ne yapacağız? Karımızı kurtaracağız. Yani karımızı derken karımız denen çoğul bir şey mi olur? Karımı mı? Benim karımı kurtaracağım arkadaşlar. Şuradaki tren yolunu kuzeydoğu yoluna doğru takip edersek hedefimize ulaşıyoruz. Hava durumu gerçekten çok ağır. Tamam eyvallah, yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bu sefer ne fişeğimiz var, yani mermi, ne de erzağımız var. Cimri, cimri avcı bencil orospu çocuğu bana hiçbir şey vermedi ki. Hava galiba çok soğuk, ısı derecem hiç durmadan düşüyor arkadaşlar. Ulan daha bismillah yeni yola çıktık la. İlk defa ağaçların bu kadar yoğun olduğu bir bölgeye giriyorum. Galiba ormandayız. Şurada hızlıca bir ateş yakayım yoksa bu karakter dönecek. Dönecek. otuz birden sonra ben böyle yavaş yavaş sönmeye başlıyorum. <laughs> Ulan şaka da mı yapmıyor sizde ya? İşte tren yolu. Bu yol öyle bir yoldur ki insanı doğru yola götürür. Bazı arkadaşlar hani insanı kötü yola sevk eder ya. Bu tren de tam olarak insanı doğru yola sevk ediyor. Çok teşekkür ederim tren. Keşke bütün arkadaşlar senin gibi olsa. Bu ısıtmayan güneş arkadaşlar genellikle sonbahar aylarında ortaya çıkar. İnsana böyle ısısını verir ama ısıtmaz. Gıcık bir terleme yaratır. Bu güneşi ben biliyorum. Sonbahar güneşi bu. Ne yazıyor burada? Mystery like like mystery. Mystery. Ulan acaba mystery pavyon mu demek? Bir girelim hele. Mystery. Yani mis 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 mis. Şöyle bakıyoruz. Burası da bir avcı kulübesine falan benziyor arkadaşlar. Ben sanki buraya bir kere gelmiştim ama şu kitabı ver, belki yolda okuruz. Kayda değer yemek falan yok mu burada ya? Hatta kayda değmez yemek de olur yani.
Ne kadar komik.
Vay amına koyayım, bari bir tane bayat granola bulsaydık lan. Evden hiçbir şey çıkmadı. Sıfır yardımı oldu bana.
Never felt so cold in my life.
Ulan yine üşüdük ya arkadaş, baksana bu niye o kadar üşüyor ya? Biri gelsin bunu siksin de bu ısınsın, sürekli üşüyor ya. Hele bak. Neyse ileride bir tren garı var, oraya belki biraz gider uzanırım. Üşüyor, yoruluyor, amına koyayım, savaşamıyor. Ne basit adamsın be. Arkadaşlar benden size bir tavsiye, gerçek bir tavsiye. Bu üç şeyi mutlaka öğrenin. Bir, yüzmeyi. İki, ateş yakmayı. Üç ise ıslık çalmayı. Bunları bilirseniz kolay kolay doğada ölmezsiniz derken herhalde kurt geliyor. Vallahi arkadaşlar kurt birazdan bana saldıracak. Ateş yakarken yakaladı. Ateş yakarken yılan dokunmaz kurt kardeşim. Bekle ben bu ateşi yakayım. Seninle iç içe gireceğim. Ha, sesi geliyor. Buna koyup seni
It will.
Anamın amı.
bir tane korkutma ateşi açalım. Siktir git lan buradan.
Hış! Amına kodumun oğlu seni, saldırma bana. Görüyor musun, bir tane kurt geldi, her şeyi altı üst etti gitti. Sonra da bana diyorlar niye sevmiyorsun kurtları? Onlar da hayvan değil mi? Evet hayvan, bizzatihi hayvan oğlu hayvan. Ne kadar değişik bir şey ya. Isınmak için ateşe ihtiyacımız var. Ama fazla da ısınınca yanıyoruz. Aynı şekil su içmek için suya ihtiyacımız var ve boğuluyoruz fazla içersek. Her şeyin fazlası zarar, azı yorar.
Nice.
Bu atasözünü bir yere kesinlikle yazan arkadaşlar, ben söylerim. Aslında bu bir deyim çünkü kimin söylediği belli, ben söylerim. Artık tam Bakir Kertenkele yazın.
Tabii efendim.
Ulan burada bir tane kamp varmış. Nerede? Hay ananı sikim senin gibi kurdum ben. Oha! Lan! Amına koydum korkağı seni. Biraz daha geç davransaydım o bana hoştu yapacaktı ya. Burada bir kulübe varmış, bir de oraya bakalım. Yolumuzun üstünde bize bir sürü imkan sağlayabilir. Dam üstüne dam serer, leyli de yar, loylu da yar, oy oy oy. E bilmem yar kimi sever, kınalım nelli de yarağı yedik de. Şu gözcü kulesine çıkalım hele bir. En tepeyi görebiliyoruz bu sayede arkadaşlar. Harika bir manzarası var. Orada bir keyif kahvesi içelim sizinle birlikte. Böyle çıkayım. Yoruldum lan. <laughs> Hadi be, kaç katlı bu? Üf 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 üf. Ulan manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ulan hemen burada size söz verdiğim gibi ben zirve gazozu içeceğim. Çünkü zirvedeyim ya. Siktir et şimdi kahveyi. Vay be. Bu kadar mutlu olduğumu daha önce hatırlamıyorum. Dağlara bak, yemin ederim ilk defa bel olduklarını fark ediyorum ha. İçeri giriyoruz. Kapıyı kapatıyoruz. Oo, ilk yardım kiti. Mutlaka güzel bir şeyler vardır.
I think I can use this.
Antiseptik ver. Sargı bezi lazım olur. Okunmayan not. Okuyalım hele.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Hani oğlum gayet de okunuyor. <laughs> Bu notun üzerindeki yazının büyük bir kısmı okunmuyor. He, okunmuyormuş. Tamam tamam. Neyse çok oyalandık. Şurada yaklaşık bir on saat yatalım. Ertesi gün olsun diye. Geride bırakalım yaşanmışlıkları ve buradan ayrılalım. Sabah oldu. Gün doğdu. Bir de ulan her oyunda mı insan kapı açamaz? Kapı açma özürlüsü. Elime bir tane meşale aldım arkadaşlar. Silahım olmadığı için kurdu bununla korkutmayı deneyeceğim. Orospu çocukları, siz hani ateşten korkuyordunuz oğlum. Gel de senin o götünü tutuşturayım. Gel. Saldırmıyor, görüyor musun? Arkamı dönmemi bekliyor, öyle saldıracak. Korkak herif. Hadi harekete geçsene amına koyayım. Tabi ateş yakmışız. Ulan zamanda ayıyla teke tek vs atıyorduk. Şimdi silahımız yok. Kurt bize racon kesiyor. Bela hayatın amına koyayım. Koş koş koş. Lan takibi de bırakmıyor biliyor musun? Komodo ejderi gibi orospu çocuğu bir hafta boyunca beni takip eder. Şu trene kabalık koysaydım meşale sönmeden. Hızlıca yarrağı yiyebilirim çünkü. Bu ateş söndüğü gibi bu orospu çocuğuna yüzde iki yüz cesaret yüklenmesi gelecek. Ve beni arkadaşlar bir yem gibi görecek. Bakmayın şu an gelmeye cesaret edemiyor. Şuraya gir hele. Şuraya gir, ben onun amına koyarım hele. Gel lan! Seni bir daha buralarda görmeyeyim.
Pezevenk. Oyuna her tarafa kurt koymuşlar. Normal hayatta bu kadar kurt yok ki. Oh be, burada ne güzel geyikler var.
Merhabalar.
Lan piç az kaldı boynuzunu bana geçirsin. Evet arkadaşlar, sanırım kurtuluşa erdik. Aha. Burada yine sapık izci var. Gittiğimiz her yerde karşımıza çıkıyordu ya. Ama bir kahraman görevi görüyor. Hep beni de beni koruyor. Nasılsın abi?
Oh, Mackenzie.
Hey Magnus, hala hayattasın.
So you're still alive.
Ya sayılmam ahbap. Çok yorgunum.
Methuselah.
Arkadaşlar görev bana diyor ki gece kuzey ışıkları gökyüzündeyken baraja gir. Daha kuzey ışıkları hala da görünmüyor. Bir üç dört saat daha uyuyacağım. üç saat uyu. Herhalde kuzey ışıklarını görürüz. Aha. Ruh göçü. Uyku tulumumu alıyorum. Abi dur, ben gitmeden önce bir tane de bayat kuru etimi yiyeyim. Sen kendine iyi bak. Hep bana yardımcı oldun. Kurt sesi mi geldi neyse. Ben içeri giriyorum, bir şey olunca hemen dışarı çıkarım. Burada bekle ha. Haydi bakalım bu işi burada bitirelim artık. Çıkalım şuradan ya. Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Işıklar yanıp sönüyor. Ah, İnşallah içeriden dabbe çıkmaz ya. Hele bak televizyona öyle bir parıldıyor ki tövbe estağfurullah, sanki cenneti gösteriyor ha. Öyle parıldıyor yani. Şurada bir ölü vardı, hala da ölü ölü, kimse buna yardım da gelmiyor. Oğlum yukarıda ses geliyor, korkuyorum, burası böyle değildi ya. Ha ben demişim bir şey olursa, bir ses duyarsam hemen o adamın yanına koşup sarılırım ha.
Senin tövbe estağfirullah.
Hiç demem o da adamdır. Bana ne amına koyayım, korku insan her şeyi yaptırıyor. İçeri nasıl gireceğiz? Vallahi kilit açıldı, Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Giriyorum arkadaşlar. Şu an kontrol odasındayım, bir şeyleri kontrol etmemiz lazım. Şurada bir sıkıntı var, elektriği tamir etmem lazım. Şalter kutusu heh, kaldırdık.
There it is.
Evet arkadaşlar, galiba elektriği biz koyduk şeye. Yani tamir ettik. Asansörü çalıştırıp gideyim o zaman buradan. Başka da yapacak bir işim kalmadı çünkü. Exit. Bu kadar İngilizcemiz var. Evet. <laughs> Ya insan cesedi yetmedi, bir de kurt leşi mi? Kim bilir burada ne yarraklar var. Artık bir tane canavar da koyun oynay. Ciddi anlamda. Çünkü hep elektrik elektrik olmaz. Bir tane de canavar koyun bize tek atsın.
So much.
Benim karakter niye ağlıyor? Bir ağrı kesici kullan ya. Tuş takımı. Şifreye mi gireceğiz? bir, iki, üç. Amına koyayım, koca garajın şifresini bir, iki, üç diye koyacaklar. Exit oldu, kaçıncı çıkıştır bu amına koyayım? Vallahi billahi exit exit, en son bu göt deliğine exit yapıştıracağım bu barajdakilerin. Bak bir exit de burada çıkışı gösteriyor sürekli. Şu dolabı açınca da gıj gıj diye bir ses çıkmıyor mu amına koyayım, değil mi? Oyunu bırakayım ha.
I can always use more food.
Taze kuru kraker, yırtık izci botu. Son olarak çıkışın önü her zaman... Ay! Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, ben bir şey yapmadım valla. Gel görmek bir yere mi bastık geberdik ya? Ne oldu?
Ha, benlik değil herhalde, kendi kendine hikaye modunu aldı arkadaşlar. Bakıyoruz ne olmuş. Evet. Aha bir tane kalın bir ayak gördüm. Bu kim lan? Bu ne amına koyayım, ben bunu daha önce hiç görmedim lan. Aynı öldürdüm mahkuma benziyor göt veren. Ne istiyorsun ula?
A locked case.
Kilitli bir kasa. İlginç.
Wow, that is interesting.
İçinde bir yarrağım yok ha. İste açamsan banka evrakları var.
A locked metal case is a thing of the old doors.
Para etmiyor. Kapalı kapılar ardındaki dünya yasak bölgedir.
Things being off limits.
Biliyorum abi de ananın amını sikim senin. Vay. Demek ki amına koyayım her şeyi herkes iyi niyetli değilmiş. Ben senin amına koyarım o yumruğu ben sana gösteririm.
Yeah, see, I was part of that world. But that world's over.
Ben de o dünyanın bir parçasıydım diyor.
This is my world now.
Ben senin ananın amının bir parçasıyım.
And in my world, I make rules.
Oradayım ben artık. Sen bekle, sen bana o yumruğu vurdun ya.
In my world, see,
Benim dünyamda kilit diye bir şey yoktur.
there are no locks.
Doğru, senin ananda da kilit yoktu. <laughs> Senin o ananda da kilit yoktu.
Your I D says you're a pilot.
Kimliğine bakılacak olursa pilotmuşsun. Doğrudur, pilottum, ananı uçurdum.
Skin the color of bark.
Ya bu amına kodumun çocuğu bize işkence yapacak, baksanıza. Ay! Eline balta almış. Thank you. Bir bölümü daha bitirdik arkadaşlar. İkinci bölümü komple bitirdik. Anasıyla ilgili çok şaka yaptık. Zoruna gitti çocukcağızın. Başlıyoruz. Introlar geçmek için vardır arkadaşlar. Geçelim introyu. The Long Dark. Üçüncü bölüm başlıyor. Boşuna dememişler, oyunun ismi uyuyor ha. Uzun karanlık yol. Bu ne la? Çok heyecanlı, bir izleyelim hele neler olacak. Bölüm üç. Arabada kim var? Ölmüş bir mahkum. Zaten bu memlekette ölmemiş insan yok ki amına koyayım. Bir tane karga. Karga karga kalk dedi. Size ne diyorum ben arkadaşlar? Bir tane ölü de buradadır. Bu kim sonra, ben miyim? İşkenceciye ne oldu hep birlikte göreceğiz. Bakalım iş... Ay bu ceset kimin? Lan! Arkadaşlar bu şey değil mi? Benim sevgilim değil miydi? Ölü karda yatıyordu. Yarrak gibi biz bu, bu yolu boşuna mı geldik? Ya da ölmemiş arkadaşlar, onu kurtarmışlar olabilir o adam. Bu kim? Oo. Sert kadın. Şu an bir sevgilimizi oynuyor. Sevgilimiz değil. Şu an ben sevgilimi oynuyorum.
So, she lives.
Demek yaşıyor.
Where am I?
Neredeyim?
And she speaks.
Ve konuşuyor da. Ha amına koyayım, her olan şeyi sen söyleyecek misin?
You're in my eyes.
Ha eyvallah bizi kurtardığın için.
Nearly dead. Name's Molly.
Adım Molly.
And don't thank me.
Bana teşekkür etme.
Thank the crow.
Kargaya teşekkür et. Tamam tamam. Teşekkürler karga.
There's an plane crash in the mountains.
Bir uçak kazası geçirdim dağlarda. He ablacım. Milton'a bu şekilde geldim.
That's how I ended up in Milton.
We're in the crash too?
O da mı kazaydı?
Yes.
Yo amına koyayım, uçağı bilerek dağa doğru sürdüm.
You make it out alive?
Götüm kaşınıyor ya.
Husband around?
Senin kocan buralarda mı?
Husband.
Kocam mı?
It seems like more than one adult lives here.
Burada birden fazla yetişkin yaşıyor gibi duruyor.
I assumed husband.
Ben de kocam var sandım.
Assumptions can be dangerous.
Varsayımlar tehlikeli olabilir.
You're a doctor, you should know that.
Sen bir doktorsun, bunu bilmelisin.
I didn't mean to.
Ya kadın, bana ne kızıyorsun?
You should just mind your own business.
Bu da bırakmıyor gidelim amına koyayım, bizi evde tutmuş ya.
But you just got...
Bura evin tuvaleti arkadaşlar. İlk yardım kiti miti var. Üst kata da birazdan gideceğim ama şu bakayım bu evde bir sır mır bir şey var mı amına koyayım. Bu kadın da tehlikeli birine benziyor. Yani çok güvenilir bir insan değil. Av tüfeği kırılmış. Burada banyo ediyor hanım. Telefon çalıyor. Alo. Alo.
Uh, hello?
Şey merhaba.
Thank God you answered.
Ah, şükürler olsun cevap verdin.
Molly?
Molly?
Yeah, it's me.
Evet benim.
Listen up, doctor.
Dinle doktor.
Okay.
Söyle.
They have me surrounded.
Etrafımı sardılar.
They're smart sons.
Akıllı orospu çocukları.
Who has you surrounded?
Kim sardı amına koyayım ya?
Are you in trouble?
Not who, what.
Kim değil? Ne? Şu lanet kurtlar ahırda beni sıkıştırdılar.
It's those damn wolves. They've cornered me at the barn.
İçeri girmeye çalışıyorlar.
Trying to find a way in.
Tamam tamam sana yardıma geliyorum. Bana silahlarını yerlerini söyledi.
Two seconds later.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Lan bismillah dur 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 dur. Ne oluyor amına koyayım?
What?
Aa! Niye öyle salladı lan? Şurada bir ölü var. Bodrum'da bir ölü var. Bismillahirrahmanirrahim inşallah.
Holy shit.
Aa, kocası. Kocasını bodruma saklamış. Vay amına koyayım, bize yardım eden de katil çıktı. Neyse bu hikayenin de aslını öğreniriz de önce o kadına yardım ederim, ben bunun hesabını soracağım. Sen ne bodrumda amına koyayım ceset saklıyorsun? Altı patları bulduk, bunu alıyorum.
As well.
Vay be amına koyayım, Kuzey Kutbu'nda bir kuzey varmış. Daha soğuk lan bura. Nereye gideceğim ben ya? Arkadaşlar galiba şunları takip edeceğiz. Bunları işaret diye koymuş. Yolunu kaybetmemek için ahıra giden yol bunlardan geçiyor. Vay be, teknoloji ne kadar güzel bir şey. Hızlı hızlı gitmem lazım çünkü donuyorum. Bu tipi değil, bu bildiğin siki amına koyayım, ne tipisi? Adamı siki. Acaba ateş mi yakayım çünkü birazdan donacağım. Aha kurt! Amına kodumun oğlu seni tek atarım. Tek atarım sana. Hoş! Bir taneyi vurduk. Lan doğruymuş amına koyayım. Bir sürü kurt var. Hoş! Geldik geldik geldik. Yettim yettim oğlum, yettim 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 yettim. Şurası. Lan nasıl giriliyor amına koyayım? Kapıyı bana doğru da mı kilitledin? Donuyorum, aç şu kapıyı. Aç! Lan aç! Şuradan giriliyormuş yarrak gibi, ben de sabahta arıyorum ya. Öf. Bak bir tane kurdu avlamış. Nereye gitmiş la bu kadın? Ahırda da mı telefon var amına koyayım? Alo.
Hello?
Merhaba.
That you?
Evet benim.
Molly?
Molly. Bodrum'daki ceset neydi?
I, um...
Siktir.
Molly, who...
Niye öldürdün lan adamı?
Who was it?
Seni ilgilendirmez.
It's none of your business. I told you to stay out of my shit.
Ben Molly'nin yanına dönmem amına koyayım o katilin. Tatlı vadiden dışarı çıkman için yolu bulmana yardımcı olacak birini bul. Aynen aynen. Onu yaparız da arkadaşlar diğer bölümde. Kurda bak lan. Tam bir katil diyor kadın. Beni nasıl kurtardı ona hayret ediyorum. Kocasını öldürmüş, bodruma kilitlemiş. Neyse bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.